Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câ eceluhum ve lâ yestâkhirûne sa'aten ve lâ yestakdimun. Allah'ımız ayet-i kerimesinde buyuruyor ki, insanların ecelleri geldiği zaman ne bir saat ileri ne de bir saat geri bırakılır. Dolayısıyla Rabbimizin takdir etmiş olduğu bir vakit vardır. Ayet-i kerimede de Allah'ımız buna işaret etmektedir. Yani insanın nerede öleceği, ne zaman öleceği ve nereye bırakılacağı ayet-i kerimede e, izah edilmiştir. Dolayısıyla Rabbimiz e, kullarının e, ecellerini tayin etmiş e, ve bu şekilde e, bir hayat bize yaşatıyor. E, kısa bir hayat, dünya hayatı. E, bu hayat tabii ki bitecek. Bu hayatın nerede nasıl biteceğini hiçbirimiz bilemiyoruz. Ancak bu hayatı e, dolu dolu yaşamak, Allah'ın rızasına uygun yaşamak, O'nun e, rızasıyla e, beraber yaşamak, O'nun ehlullahını bulmak, tanımak, onlarla yaşamak, salih kullarla beraber olarak bu dünyada yaşamak, Allah hepimize bunları nasip eylesin. Dolayısıyla bir insan dünyaya niçin geldiğini, neden geldiğini, nereye gideceğini iyi bilmelidir, anlamalıdır. Bu dünya görünen yüzü gibi değildir. Bu dünyanın bir de görünmeyen çirkin yüzü vardır. İşte asıl olan o çirkin yüzünü görebilmek ve hakikate erebilmektir. Dünyanın çirkin yüzünü görebilmek için de Rabbimizin rızasına uygun ameller işlemek icap etmektedir. Rabbim amellerimizi kabul eylesin.